Fark etti. Ona karşı pozisyon almalılar ve site'da şu anda Muj çok fazla hasar aldı. Sadece otuz dört canı var, üzerine gelecekler. İlkini çıkarmayı başardı Muj. Hemen sağında bir oyuncu daha var. sekiz can. Muj destek almaya çalışıyor arkadaşlarından. İlerideki oyuncuları fark ediyoruz. Muj çok açık. Brasco tarafından gelen bir headshot var. üç ve dört pozisyon içerisinde A M D L'ler de çok zor şartlar altında.
Tabii Spike çok ortada düştü. Aslan'dan inanılmaz güzel bir timing bu arada.
Çok.
Yani Sociable orayı bıraktığı anda Aslan ilerledi. Kero bu arada Sociable'ı yakalamış. Şimdi Brasco yine lurk pozisyonunda.
Oo.
Birden fazla kill arıyor. İlk oyuncu yakalayamadı. İnanılmaz kötü bir timing. Ve legoo kill aldı. Lauress toparlamaya çalışacak ama üç bir yanı.
Aslan yavaş yavaş ilerleyecek, hücum B'ye doğru gitmek üzere. Arkada Cypher'ı görebiliyorsunuz. Şimdi Muj. Elinde Marshall var. Bu Marshall'ı geçmek önemli. aslanmashadovv iki jet karşı karşıya geldi. Aslan'ın nerede olduğu belli ve Lurs arkadaşı.
Oynuyorlar ya. Hani bütün rakibin silahlarını düşürsek bile yeterli diyebilirler. Bu da bir tercih olacaktır. Ama şimdi SouhcNi bu arada sesleri duyuyor ve hall tarafından geriye çekilen bütün oyuncuları fark etti ve kendi spawnlarından geleceklerini bildiği için SouhcNi şu an çok iyi kalacak. Sociable'ın ortaya hemen tünel altına yerleştiğini görüyoruz. legoo kafesini kullandı ama havada headshot. Muj'un bir mermilik canı var. Flash peek ama vuu, Muj güzel bir hareket.
<laughs>
Kendi flash ile killini aldı. Vandal'ı değiştiremedi. Muj ekonomik hasar vermeye devam ediyor. Brasco fight istemese belki de daha iyi ama.
İki Vandal bir yandan asit havuzları A tarafına doğru bırakılacak pozisyonları bozmak için. Ve şimdi ortada Muj'dan harika bir reaksiyon, harika bir kill. aslanmashadovv kapıyı açma kararı var. Orada Jet, Aslan Maşadov önemli bir pozisyon içerisinde.
Oh, risk, risk.
Bir kill aldığı için şanslı hissetmeliyim Gelal. İyi bir katkı verdi. Kero hemen o köprünün üstünde, altında da M D L L var. Site'daki oyuncular bakalım fight'a girecekler mi?
Oo, drone direkt işaretledi Lurz'u bu arada. Muj arkadan gelmiş, Laures'i bulmuş. Muj o kill'i istiyor ve opera...
Verir mi B B L? Kendini gösterir mi? Ve aslanmashadovv inisiyatif aldı ama drone'a doğru koşarken arkada Brasco ona engel teşkil ediyor.
Oo! Çok riskli.
Aslan düştü, Muj devam edecek denemeye. Hemen sağında iki tane oyuncu var, Kero. Şurası. Ortadan hareketlenen rakiplerini fark edebilir. Kero'nun nerede olduğu belli. Muj şimdi Sage'le karşı karşıya Spike'ı gördü. Spike'ın arkasında olduğunu biliyorlar.
Spike A'da düştü.
dört ve dört pozisyon. Muj burada gezerken tabii hiç rahat değil Fire Flux ki Muj gerçekten kendisini fazla özgür hissediyor.
Ama şu an Spike alacaklar Karan. Bu büyük bir özgüven.
Oo, SouhcNi.
Bu arada Sociable Lego'yu bulmuş. SouhcNi arkalayacaktı zaten ama gerek kalmadı. Şimdi en büyük sorun Spike. Şimdi orada sadece Lauress var. Ve Lauress de iki oyuncuya birden bakacak ama aimdll SouhcNi'yi buldu.
Oo.
Round kontrolü inanılmaz kaybedilmiş durumda. Kero Laures'i yakalamış A kısada. Zaten Spike...
Dışarıda Sociable ilerleyecek hemen solunda. A M D L denemesinde başarısız. Iska geçti, bu silahı korumak isteyebilir operatörü ve A M D L'nin gelmesinde iki saniye var. aslanmashadovv ilerlemeye çalışıyor. SouhcNi takımını rahatlattı.
Oo, yine bir pick.
Bu pick yine SouhcNi tarafından engelleniyor. dört ve beş pozisyon. Kero hala site'in içerisinde ve
Vurabilmek adına deneyecek Laures ama kimseye denk getiremedi. Bu arada Spike kuruldu. Bu işe yaradı.
Kero'nun on dört canı var. Taglendi zannediyorum. Ultinin içerisine de girmeye çalışabilir bir yandan. Zaten ultinin içerisine girerlerse artık bu heal'ın çok bir önemi kalmayacak. dört ve beş pozisyon. Brasco'da bir ulti olduğunu, Sochni'de bir ulti olduğunu hatırlatalım. B B L tarafında da bir legoo ultisi söz konusu. Şimdi yavaş yavaş retake başladı. Kero ilerlemeye başlıyor. Şimdi legoo sıka sıka gitti buradan. Lurs killini çıkarmış. A M D L L'den gelen bir skor var.
Oh.
Laures karşılık verdi. iki ve üçte Laures'i çıkardığı kill var. A M D L L deneyecek. bire iki clutch denemesi. Laures'i çok fazla canı yok. A M D L L bu kill'i de aldı ama Sociable'ın nerede olduğuna dair hiçbir fikri yok. Sociable round'un başından sonuna kadar haritanın ters tarafındaydı. Süreden dolayı zaten kazanacak. Buradaki Sociable lurk'ü bu noktada çok kritik olacak. Şimdi aslanmashadovv operatörle bir rakibini tespit etti. Dash'iyle geri çekilecek. Sociable içeri girme gayesinde. Sociable'dan harika reaksiyon. A M D L'yi yakaladı.
Oh.
Brasco Aslan Maşadov'u düşürmüş. Öncesinde bir de ulti ve iki ve üçten Brasco'nun kill'iyle durum bir ve üçe geldi. legoo tek.
Brasco çok iyi killer çıkardı bu round. Bir de ultisiyle takım arkadaşını da kaldırdı. on numara Sage oyunu. legoo çok zor bir retake. Yani Breeze'lerin retake inanılmaz zor. Özellikle bir vs iki ve bir vs üç kaldığın zaman.
Değil mi?
Çünkü o kadar büyük ki site'lar. Yani her köşede bir oyuncu bulman lazım. Zaten iki site arası inanılmaz uzak. otuz saniyelik bir mesafeden bahsediyoruz. legoo deneyecektir ama bir süre sonra operatör alıp kaçmaya çalışabilir ama operatör de tabii şu an bulabilecek mi emin değilim. Butonda bir rakibi var. Onu da biliyor. Çok güzel bir headshot Sociable'a.
Oo.
yetmiş beş can. Oynayabilir ama pek zamanı yok. Şimdi oraya doğru Brasco bir duvar attı. Orayı boost'u. Yoksa zorlanma durumu söz konusu. B tarafında bu arada drone giriyor şu an. legoo kamerayla işaretledi. Hem de Sova işaretlemiş galiba. Şimdi Sociable pillar arkası Lego'yu buldu. Backside'da Muj'un olduğunu biliyorlar. Perdeden çıkmasını bekleyecekler. Perde indi. Muj bu arada bir tane çıkarmış. Ama entry'ler geldi side'dan.
Yeterli mi bilmiyorum. Şimdi Sociable ileriye doğru gezecek. Bir de Cypher ultisi kullanıldı. Burada Kero'nun yeri açığa çıkmak üzere. Sociable pikliyor. Çok fazla inisiyatif almasına gerek yok açıkçası.
Hemen geri çekildi.
Çünkü kişi avantajı zaten onlarda. Arkadaşlarıyla birlikte oynamak isteyecektir. aslanmashadovv, Sociable oyuncu açıda üçüncü skorunu buldu. Belki de dördüncüsünü yakalayacak Sociable bir makine.
Bela.
Ve belayı istiyor tabii ki. Şu aşamada Lurs zaten ortayı tamamen sanki.
Öyle görünüyor. Yani çok emin değilim bilmiyorum ama Kero bu arada işaretleyecek. Sociable işaretledi ama SouhcNi sızdı.
Oo.
İlk kill'i aldı. Okunu da gördü. İkinciyi de aldı. Sociable'dan harika bir lurk oyunu. Şimdi buton arkasında bir oyuncunun daha olduğunu biliyor ama zaten site temizlendi ve spike plant alınacak.
Mükemmel kafes. Yani sadece ortadan bir oyuncu yürüdü ve bunu B B L fark edemediği için roundu kaybetti.
Bitti round.
Yani haritada genel itibariyle hakimiyet B B L'deydi.
Çok büyük sorun.
B B L'de işler iyi giderken o hakimiyeti kaybettiler.
Ve bu da onlar için büyük sıkıntı. Özellikle orta bölümdeki hakimiyet sayesinde kazandığı ikinci round oluyor bu. Hatırlamaya çalışacaklar. legoo oldukça yakında. Muj yine oldukça yakında, içeri girme çabası var. Muj'dan harika bir kill. legoo kendisi adına bir skorlar. Kontrol etmeyebilirler. Tepesinde bir oyuncu olacak. Şimdi o ulti gidiyor. Lego'ya çarpmaması lazım bu arada. Sadece bir canı var çünkü. Ve <laughs> Kero ultiyi sağından solundan kullandı Lego'nun. üç ve dört. Hala içeride ve arkadan gelecek olan oyuncu da aimdll Luz birden sobeledi Lego'yu.
Buldu. Yakaladı resmen. Kero spawn'dan yakalanıyor. aimdll lurkleyecekti ama o gelene kadar bir tane de takım arkadaşının yanından gönderdi. aimdll şimdi in içerisine girecek ama Lurs hazır ve Lurs iki var. Görmedi.
Orta önünde çok oyuncu var. Lauress aslanmashadovv tarafından yakalandı. Aslan ilerlemeye devam ediyor. Arkadaşlarını A site'e sokmaya çalışacaktır. Aslan'ın nerede olduğunu fark eden Sociable var. Ve onun üstüne doğru gidip arkadaşlarının takasını geç de olsa almaya çalışacaktır Sociable. Çünkü silahın ucunu önceden fark etmiş. Çok belli. Aslan'ın yeri Sociable, ortada bir oyuncu daha var.
Aa!
Sociable uzun sürdü fight ve dash'ini kullanmak durumunda kaldı. SouhcNi kill getirmiş Sociable.
İki pozisyon. aimdll ile beraber legoo bu arada Sociable'dan bir headshot daha geldi. Son kalan aimdll olacak site'de güzel bir headshot. bir iki pozisyon. Kutu arkasından bir tane daha vurdu. aimdll üç tane kill'le beraber. Headshot. Çıkarmak için hazır. Çıkaramadı yalnız. Oraya doğru bir duvarla kendine boost alacak ama Muj'dan güzel bir headshot.
Oh!
Brasco çok güzel bir açıymış burası bu arada. Sadece kafa görünüyor. Brasco'dan çok güzel bir headshot daha geldi. Üçüncü fight'ı da istiyor ama.
Kero arkadan hamle yapmaya başladı. Kendisini gösterecek. Yeri belli. Mermiler gidiyor Kero'ya doğru. Erken düştü Kero. Biraz ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşının canını tazeledi. Brasco site içerisindeki iki oyuncuyu bakalım yakalayabilecekler mi Brasco?
Ah! O ne?
Tetik kendiliğinden çekilmiş gibi. aimdll asist havuzunu kullanacak. Çıktı buradan. Şimdi süreyi iyi değerlendirmeye çalışıyor. bire iki başka bir bire üçe doğru gitmek üzere aimdll. İki tane bire üç clutch. İlk yarıdan sonra ikinci yarıda harika bir başlangıç aimdll.
Yok bu arada. Yakalayabilir çünkü B'den koşan legoo vardı ama duymuş olabilir mi emin değilim.
Evet. Fark edecekler.
Yok, bakamayacağı bir açı orası. Baktı ama right click kaçtı ve Smoke'la oradan kaçıyor. Oyuncular çok refleks kullanıyorlar right click'te. Ben yani biraz yazık oluyor bence bıçakların hepsine. <laughs>
Kesinlikle Lauress. Gelecekler üstüne Şerif'le çok tehlikeli Lauress ama sadece bir kill alabildi. üç ve dörtte B B L ekibi site'e gitmeye çalışacak. Sociable.
O neymiş o, Şerif gibi vurdu.
Eğim, eğim gerçekten çok keskin.
<laughs>
üç mermi klasikte iki headshot. Brasco'nun pozisyonu kesinlikle tahmin edilemez. Rakibini fark etti. Çok net bir vuruş. Sociable yakın pozisyonda bakmıyorlar. Sociable klasikte ikinci killine gitmek üzere. Mermi bitti. Destek var arkada.
Aa!
Sochni kill'i aldı.
Çalıyorlar.
aslanmashadovv bir üç pozisyonda sadece yirmi canı var.
Biliyor Dinkli olduğunu.
B B L bütün avantajı şu anda kaybedebilir. sekiz sekiz olabilir ve ekonomik üstünlüğü de kaptırabilir.
İnanılmaz.
Şu anda B B L oyuncuları kill istiyor. Fight istiyorlar. Aslan çıktı. otuz canı var ama istediği skoru aldı ve tabii ki arkadaşı canını tazeleyecek. Muj'dan gelen destek var.
Şimdi bıçaklar çok yakın mesafe. Aslan'ın bir şeyler çıkarması lazım ama Lurz ve SouhcNi iki tane kill geldi. Bu arada yakın mesafe Aslan headshot'ı göndermiş. İkinciyi şimdi fark edecekler. Kero bu arada Lurz'u yakalamış ama Aslan geri kaçarken yakalandı. Belki de en önemli kill bu olacak. Fireflux'ın aldığı. iki versus iki retake başlıyor.
Kero çok uzak. Kero çok uzak. Yani Lego'ya yardıma gelmesi lazım. Lego site'ın içerisinde elinde Şerif var.
Çok oku var bir tane.
Bir kill çıkarmaya çalışacak. İstediği fight'ı kazanamadı ve ardından Brasco'nu yakaladı. Kero'dan arka bir headshot. Bir şok oku var. Rakibine onu attı. Canını çok azaltamıyor. Başka bir şok oku kalmadı ve yarıya kadar SouhcNi almaya çalışacak.
Yarıya kadar alacak.
Full'e gider mi? Full'e gider mi? Kero yakaladı onu ve kovaladı. Sülükler daha patlamadan ilerlemeye çalışıyor. B B L Brasco yine aynı pozisyonda. Sociable ikinci killini çıkarmış. Brasco destek vermeye çalışacak Sociable'a ve Sociable sütunda dayanmaya çalışıyor.
Dans ediyor.
Bu yine sütun onun kalesi gibi. Onun savunmadaki en büyük siperi.
Pozisyon değiştirdi ve backside'a geçti. Brasco da burada çok hırpaladı bu arada. Canlara bakar mısın? Yani Sociable üçüncü killini çıkardı. Bir mermisi kaldı operatör klibinde ama şimdi Muj'un da yeri belli. Muj oradan bir flash pick atmaya çalışacak.
dört.
Sociable dördü vurdu. Lego'nun takası var ama Sociable round'u aldıracak her şeyi yaptı.
Teklemiş onu galiba. Onu da teklemiş galiba.
Etrafında. Şimdi A tarafından da zehir perdesiyle beraber B B'nin taktiği başlıyor.
Orada operatör Sociable yine dash'ini kullandığı için buradan kolay kolay kaçamayacak. Üstüne doğru gelen bir oyuncu var. Farkında zıpladı. Harika bıçaklar. Sociable diğer zıplamasını da kullanıyor. Şimdi eline operatör çekecek ama nereden geldiğini anlayamadı mermilerin. Arkadaşlarının açıklığını çok iyi kullandı legoo.
Of of of.
Harika bir vuruş daha. SouhcNi A M D L'yi yakalamış. Lego'nun çok fazla canı yok. Orada olabildiğince rakibi oyalamaya çalışacaktır. Bir tuzak bıraktı yere. Bu tuzak rakibi gaflete düşürür mü?
Nöron hırsız geldi. Bütün oyuncuların yeri belli. A'da olduklarını görünce B'ye çevirecekler. legoo kritik bir yerde ama yeri çok biliniyor. Ve çok az canı var. Bir mermilik belki de. Şimdi A'yı zorlamaması lazım.
Buraya bakan var.
A'yı zorlamaması lazım. Çünkü oyun B'ye döndü zaten Kero'dan.
Artık oyunun nerede olduğu çok aşikar, killleri almak zorundalar. Vura vura girmek zorundalar ama operatör de geldi buraya.
Aslan geldi.
Şimdi Aslan Maşadov'u bekliyorlar. Aslan Mashadov nerede olduğu belli. Brasco onu yakaladı.
Hazır.
Site'ın içerisine girmeye çalışacaklar. SouhcNi hala dayanıyor.
Of.
Brasco'dan harika killer. Brasco savunmada ayakta kalmaya devam ediyor ve Sociable destek getirdi.
Brasco.
A M D'ler Sochni'yi yakalamış. Lego'dan gelen kill ama burada arkadaşını kaybedince zaten süre
Brasco bu arada kendine dirsek tarafında güzel bir boost'a çıkarmış ama. Ve evet. Şimdi Viper'ın geldi. Lauress aimdll'i yakaladı. Bu çok kritik.
çıkan oyuncu var yalnız.
O Aslan iki tane takasa cevap vermiş. Üçü de vurdu Aslan Mashadov.
<laughs> İnisiyatif geldi Aslan'dan. Bu da dört. Aslan Mashadov hala ayakta. Lauress, özür diliyorum, Brasco toparlamaya çalışıyor. bire iki oldu. Laures'te ulti yok. Kero'nun nerede olduğunu anlayacaktır. legoo ile oynuyor.
Aa!
Brasco büyük bir clutch'a gitmek üzere. legoo, özür diliyorum, Kero tamamıyla yerini belli etti. Brasco'nun canı tam. Kero'nun sadece bir mermilik canı kaldı. Kesinlikle headshot atması lazım. Ve Brasco düşüyor.
Vay vay vay!
Harika bir clutch. dörde dört.
Karşılık Brasco zevkten dört köşe. Çok başarılı bu sefer geldi. Clutch aldı. aslanmashadovv yine girmeye çalışıyor. Site içerisinde bıçakları açtı. Şimdi trap'i de kıracak bu bıçaklarla. Son bıçak darbesi yine headshot Aslan. Elinden geleni yapmaya çalışıyor. SouhcNi karşılık verdi. üç ve dört. Hala avantaj B B L'de. Yine bir retake denemesi olacak. Bakın.
SouhcNi merdivenden yavaş yavaş gelecekti. SouhcNi hayır, ön tarafa gitti. Şimdi yakın mesafe aimdll ama çok güzel flash pick geldi Muj'dan ve son kalan isim Brasco. Brasco bu kez Clutch'ta aimdll.
Almaya karar verdi. aimdll Brasco'yu yakalamış. Bu çok büyük sıkıntı. Orta bölümde gelen bir kill. Sociable. Muji yakalıyor. Çok geride Aslan var. Karşı karşıya geldiler. dörtte hala çok geride bazı Fire Flux oyuncular. Onların gelmesi lazım.
A M D L'in iki tane asist havuzu var.
Luz.
Post plant bu çok kritik Karan.
Lu Bu kill erken geldi ama biraz. Yani aimdll bu asit havuzlarını erken kullanmak zorunda kalabilir. Yavaş yavaş site'a doğru hamleler gelecek. aslanmashadovv yine şu anda piramidin arkasında bir fight kazanmak üzere aslanmashadovv.
Kötü bir oku.
üç ve üç yaptı. Lurs karşılığı veriyor. Lego.
Zaman geçiyor.
Lego kritik bir yerde ayakta kalmaya çalışacak.
Asist havuzları var hala.
Asit havuzlarından bir tanesi daha kullanılmak üzere. Şimdi Lego yeri belli, sıkıştıracaklar. Buna rağmen bir kill çıkardı Lego. Bir tanesini de alabilir mi? Olmadı.
Çözüyor. Çözüyor.
Çözmek üzere, çözmek üzere ve çözmeyi başardı.
İnanılmaz.